Anlaştık mı? Şimdi bak buraya, bekle. Burada her harf grubunu ayrı bir renkle daire içine alman isteniyor. Anlaştık. Önce hangi kalemi aldın?
Hı hı. Mavi.
Süper. Hadi bakalım. Hangi bunlar? B, P ve D.
Evet.
Hadi.
Mesela bunun gibi.
Mesela. İyi yakala, çok iyi gizlenirler. Tarama yapıyorsun soldan sağa.
Tamam.
Ve ben konuşabilirim. Senin kafanı karıştırabilirim. Dikkatini topla.
Hatta şarkı da söyleyeyim.
Evet, daha önce <laughs> yaptığım gibi şarkı da söyleyebilirim.
Evet.
Ama bugün şarkıyı tercih etmiyoruz. Çünkü
Evet, karmaşıkmış.
hadi bakalım yakala. Çok iyi gizlenirler, haberin olsun. Sana hata yaptırmak isteyebilirler. Tamam. Ne arıyorsun oğlum?
Bunları yani B, P, D.
Adı ne? Sırayla. Evet, B, P, D sıralama. Arkadaş grubu onlar değil mi?
Hı hı.
Evet. Lütfen sadece emin olduğunda yap.
Tamam. Burada bir tane daha var.
Hı hı, yakaladık. Hadi devam edelim.
Burada da var.
Güzel. Aferin oğlum sana.
Ay,
Üzerinden gitmek yok, değil mi?
yanlışlıkla oldu.
Bir şey değil, biliyorum tabii ki. Kendi hatanı görmeni çok seviyorum. Aferin sana. Öğrencilerimin kendi hatalarını görüp düzeltmelerine bayılıyorum. Bravo, tebrik ederim seni. Evet, tarayarak. Soldan sağa, sağdan sola tarama. Hı hı.
Burada da.
Dikkat et, saklananlar olabilir. Haberin olsun. Ayrı ayrı harflerin yapıldığı...
Ne olur ne olmaz kontrol de yapayım.
Evet, lütfen kontrol şart. Ayrı ayrı harfler olduğu gibi grup şeklindeki harflerle de çocuğun performansına göre bu çalışmaları arttırıp, yani karmaşıklaştırıp basitleştirebilirsiniz de. Biz bir tık karmaşık bir şey yapıyoruz şu an. Senden kaçanlar var mı?
Bilmiyorum, bakıyorum.
İyi kontrol et. Bunlar çok iyi saklanırlar. Seni kandırırlar.
Vallahi de kandırıyorlardı, bunu kandırıyordum.
Ya değil mi?
Yok.
Aferin sana. Evet, kontrol sonucunda da hepsini bulduğumuzu fark ettik.
Yeşil şimdi.
Tamam, yeşili mi bulmak istiyorsun?
Ay.
Haydi devam edelim. Hangi grup, arkadaş grubu bunlar?
D, B, P.
Hadi D, B, P. Hı hı, güzel.
Evet.
D, Y.
Evet. Bak seni kandırıyordu. Az kaldı yakalanıyordun. Az kaldı. Bu çalışmalar gerçek anlamda dikkat isteyen çalışmalar. Gözden çok fazla kaçan grup oluyor. O yüzden öğrencilerle çalışırken mümkünse yavaş gitmelerini öncelikle önerebilirsiniz. Devamında zaten her etkinlik bir antrenman olduğu için bir süre sonra otomatik olarak göz ayırt etmeye başlıyor. Ayırt etmeyle de D, B ve P'yi daha iyi ne yapıyorlar? Yazarken ya da okurken ayırt edip doğru seslendirip doğru yazıyorlar. Peki hoşça kalın diyelim mi arkadaşlara?
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın ve çalışın.
Evet.
Teşekkür ederiz.